Yağmur suyu bitkiler için çok iyi, çok faydalı. O yüzden pencerede, balkonda yağmur suyundan uzakta kalan bitkileri aşağıya indirdim. Şimdi onlar da bu güzel suyla büyüyecekler ve yetişecekler. Rahmet dermiş eskiler. Rahmet yağdı dermiş. Gerçekten de doğru. Ee, ama yaşanılan yerin büyük önemi var. Ne kadar temiz olursa, kirlilikten ne kadar uzak olursa yaşadığımız yer, o rahmet o kadar iyi oluyor, sağlıklı oluyor. Aksi halde yağmur suyu da e, yararlıyken zararlı olabiliyor. Hava kirliliğinin olmaması çok iyi. Şu anda sobalar çok yanmıyor. Yani hava temiz burada. Buranın e, hava kirliliği yok. Yani bir sanayi kuruluşu yok. Ama evlerde yakılan sobalar ve kalitesiz kömürler havayı kirletiyor. Duman çöküyor yüksek bir yer olmadığı için ve kapıdan pencereden çıkılmıyor. Çamaşırlar dışarıda bırakılamıyor. Bazen e, uyurken pencere açık kalıyor serin havalarda. Üzerimize yorgan alıyoruz ve gecenin bir yarısı o e, duman kokusuyla uyanıyor insan, adeta boğuluyor gibi. O kadar etkiliyor yani. Sadece evlerden çıkan e, kömür dumanlarının kokusu. Bazı yerlerde e, kömür kullanımı yasak. Tabii oralarda e, hava daha temiz. Ama nasıl ısınıyorlar bilemiyorum. E, bir de bu kış hastalık var. Virüslerin, mikropların ölmesi için ortamın soğuk olmaması gerekiyor. Özellikle küçük çocuğu olan, yaşlıları olanların e, soba kurması gerekiyor. Nasıl olacak bilemiyorum. Şimdi kuşlarım için bıraktığım yem ıslandı. Aslında oraya bir şemsiye monte edebilirdim. Şimdi aklıma geldi. Elimde şemsiye olduğu için. Kuşlar yine de gelip buradan yem tüketiyorlar, alıyorlar. Ama tabii bu ömrünü kısaltıyor. Yani ekonomik olarak Neyse, epey yemişler. Aa, ıslanmamış. Ben de uzaktan görmüştüm, çok üzülmüştüm. Hatta şöyle bir şemsiye getireyim falan diye aklımdan geçti. Gece yağmaya başladı yağmur. Allah dedim, civcivlerin, şeylerin, kuşların, aa, ıslanmış. Bayağı ıslanmış. Tüh. Ben de sevinmiştim. Neyse, şöyle yukarıya çekeyim onları. Su şu noktada toplanmış. Buradan aslında bir tane gider açılabilir. Balkonlardaki gibi. Şöyle yaparsam sanırım biraz daha uzun ömürlü olacak. Sonra o şişenin altından bir su gideri açabilirim.